En çok korkum ameliyattan korkmaktı. Yatıp kalırsam, yürüyemezsem.
Diz protezinden sonra enfeksiyon olayından çok korkuyordum.
Ameliyattan önce korkum vardı.
Kimisi aman sakın olma diyordu, kimisi ol diyordu. Sakat kalan çok vardı. Bu da bir korku zaten.
Sanki bir ameliyatım olursa ay ben nasıl olurum diye düşünüyordum.
Benim ayağımın ağrısından duramıyordum. Kasıklarıma vuruyordu. Şu yaştayken ben yürüyemedikten sonra 70'inde 75'inde ayağımı atamamışım. Çok da önemli değil yani.
Çocuklarım araştırdılar. Dediler çok iyi bir doktordur, başarılı geçiyor ameliyatları falan.
Bir arkadaşın önerisiyle Kayhan Hoca'yı gördüm.
Onun röportajlarına bakarak çeşitli öneriler aldım.
Televizyonda gördüm. Daha sonra da internette araştırmaya başladım.
Sosyal medyadan kendisi hakkında bilgi edindim.
Ya arkadaşlarım da tavsiye ettiler.
Ben de kararımı verdim.
Burada tecrübe daha fazladır diye burayı tercih ettim.
Hemen randevu aldık. Kayhan Hoca sağ olsun bize teknik olarak da hakikaten anlattı. Ve iki dizin aynı anda ameliyat yapılabileceğini söyleyince ben zaten şaşırdım.
Onu anlayınca da aklıma yattı.
Hastaneye yattık. Sabah 7'de beni ameliyata aldılar.
Ameliyat bitti dediler bana. Saatin nasıl geçtiğini anlamadım hiç ben. Ondan sonra
hiç ağrı çekmedim. Halen de çekmiyorum.
Ameliyattan memnunum.
Koridorlarda geziyorum.
Vallahi hemen zımba gibi yürüdüm.
Ertesi gün merdiven çıktım, merdiven indim.
Dizlerimi bükebiliyorum 30 yıldan sonra.
Şimdi Allah'a çok şükür rahatım. Araba kullanabiliyorum, yürüyebiliyorum. İşimin yine başındayım yani. Yine koşturuyoruz yani. Durdu durak yok. Bayağı koşturuyoruz.
Cesur olmak çok önemli. Yani cesaretinizi toplayıp hemen bir kere bitirmek en iyisi.
Hastamızın 3 boyutlu dizinin şeklini ameliyat sırasında ekrana yükleriz. Bu yaptığımız yüklemenin sonucunda istediğimiz protezi hastanın dizine ekran üzerinde yerleştirdikten sonra bu yaptığımız planı robot bize ameliyat sırasında milimetrik olarak uygulamamıza yardımcı olur.